Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunu deneyeceğiz. Ve hiç video gelmemesinin nedeni sabah 9.30'da kalkıp boksa gittim. Yani boksa gittim. 11'de geldim. Sonra kahvaltı falan yaptım. Bu yüzden video gelmedi. Şimdi dün yükledim oyunu deneyeceğiz. Dün biraz oynadım. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi başlayacağız. Şimdi ıslak haydut mu diyor, Tacı dükkan kavgası mı diyor. Biz Tacı dükkan kavgası diyelim. Şimdi saldırganın saçları ortadan ayrılmıştı ve kısaydı. Mesela böyle. Sonraki ağzı kanamış. Diyelim ağzına yumruk yemiş. <laughs> Kocaman kaş. <laughs> Bakalım şimdi. Ağzına yumruk yememiş. Bu da ağzına yumruk yememiş. Dur. Kocaman kaş. Boğazına <gasps> yumruk yemiş ve saçlar ortadan ayrılmamış. Bu diyorum. Yanlış. Güzel. Neyse. Baştan yapacağım. Ortadan ayrılmış saçları var diyor. Sonra ağzına yumruk yemiş. Kocaman kaş. Tamam.
Şimdi bakalım. Bu değildi. Boğaz, ay, bunu ağzına yumruk yememiş. Hayır. Bunun gözleri nerede mi? Boğazına yumruk yemiş, kaşları, dişleri, saçları. Acaba bu olabilir mi? Yanlış galiba. Ha, suçlu bu. Saçları ortadan ayrılmış çünkü. Hemen evet. Evet. Çalıntı atkı. Buna bir bakalım. Hı. Ne? Atkı takıyordu. Tamam, atkı taksın bir tane. Tamam. Çok korkunç görünüyordu. Korkunç oldu mu şimdi? Oldu bence. Kim yaptı bir bakalım. Bir korkunca benzemiyor. Bu da korkunca benzemiyor. Bu da korkunca benzemiyor. Bu korkunca benziyor. Kesin bu. Kesin sensin. Ne dedim? Bir de herkes boynuna atkı takmış gelmiş, kendini suçlu yapmak için. Hı. Sonraki vaka. Günahlar. Şıkmış, güzelmiş demek. Şimdi ne diyor? Kırmızı giysileri vardı. Kırmızı giysisi varmış. Böyle boyayalım. Sonra başının bir kısmı tıraş edilmiş. Şöyle yapalım. Yanlış yaptık. Neden sildim? Doğru yapmışız. Şimdi anladım. Kısa kollu. Böyle. Tamam. Kim yaptı bak.
Kimin saçı biraz kesilmiş. Heh. Aa, hayır. Tıraş. Hı. Bunun hayır. Bu. Heh, daha bildim. Neyse. Tamam. Bu oyundan da çıkalım. Şunu da deneyelim. Dün oynamıştık da yeniden oynayalım. Şöyle şimdi. Burada kral işçi var. Ben bunu alıp geliyorum. Kral işçimiz burada. Bu bir sürü şey alıyor. Ve çok hızlı arkadaşlar. Bakın paramı. Orada biriksin. Biz de devam edelim. Ben dün çok geliştirdim dükkanımı. Şimdi burada ne? Buradan bize para mı veriyor? Anlamadım. <gasps> Aha, paralar. O kadar param var ki. Hı. Bir tane daha şeyci bulduk. Param. Hı. Güzel, şu anda yapalım da biz. Tamam, güzel. Burada ne alabiliyoruz? Tamam, anladım. Kocaman dükkanınız var. İstediğinizi alın bundan sonra. Al. Tamam. Neyse devam edelim.
Gidelim. Devam etsin bu. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. İzleyin ve görün. Neyse boşuna izlemeyin. Hı. Burada bitiyor ya. Hemen getirelim. Kral işçi ise öndekilere bakıyor. Çok büyüttük şeyimizi. Dükkanımızı çok büyüttük. Geliyor götürüyorlar. Her yere koymamız lazım. Bitti. <gasps> Kral işçi de iş yapmıyor artık. Bu ne Allah aşkına arkadaşlar. Biz de dökelim mi? Sarı. Yapılmıyor ya. Al sarı. Böyle. Topla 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 topla. Yeter artık şunları. Burada ne yapacaktım? Heh. Tamam şimdi şöyle. Ya olmamış, yanlışa basmışım.
Bu burada ne için var? Allah'ım yardım. Onu kullansınlar, yapacak bir şey yok. Aa, bu da altılı öyle. Ben de bu oyunu yükleyeceğim. Çok güzel arkadaşlar. Yüklensin, oynayalım. Arkadaşlar bakın şimdi kim geldi? Bakın. <gasps> Tamam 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 tamam. Şöyle al. Devam ki. Hepsini almayın lan. Aa, çok para veriyorlar hepsini alıp. Bir de hepsini aldığı için buraya da para bırakıyorlar. Bunların hepsi boş. Müşterilerimiz geliyor. Her şeyi alıyor. Yeter artık. Aha, geldi yine. Gel gel. Hadi hadi. Onlar bizim hayatımızı kurtarıyorlar. Geldiyseler güzel böyle yapmamız lazım yani her tarafı boş bir yer olmaması lazım. Böyle güzel olması lazım. Yoksa onlar bu oyuncular <laughs> beğenmezler dükkanımızı. Para bırakır giderler, bizi fakir sanarlar. Alma yeter da. Arkadaşlar ben bunu alacağım valla. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.